Arkadaşlar, Covid-19 hastası olarak NCR hastanemize 10 gün öncesinde gelmiş bulunmaktaydım. Geldiğim günden bu tarafa tabii şu an içinde bulunduğum durum sağlık açısından söylüyorum. Çok mükemmel bir durum olduğu için bu bizi sevindirmektedir. Bu arada tabii Gaziantep gibi metropol bir şehirde hizmet alanında damgasını vurmuş NCR hastane yönetimimiz, hastane yönetimimizin ötesinde Covid-19 hastalarına hizmet veren ve hizmet alanında görev üstlenmiş, bu konuda başarılarını ciddi anlamda kanıtlamış doktorumuz Burak Can Bey. Burak Can Bey'in beraberinde ekip olarak hemşire hanımlarımız, çalışan personellerimiz bu konuda bizlere tabii Covid-19 hastası olarak uyguladıkları tedaviler, yapmış oldukları ciddi hizmetlerden dolayı şu anki içinde bulunduğumuz sağlıklı bir yaşam şeklini kendilerinin de sayesinde kazanmış bulunmaktayız. Bu sağlıklı şekilde kazanımlar da bizi hayatta tutunmamıza, bundan böyle süreçte de hayatımıza devam etmemize son derece katkı sağlamıştır. Son derece başarılarını da bize karşı arkadaşlarımız sergilemişlerdir. Kendilerine başta Doktor Burak Can Bey'e, personel arkadaşlarımıza, hemşirelere ve diğer personellere hakikaten de ciddi anlamda ne kadar teşekkür etsem az görüyorum, az buluyorum. Çünkü Antep gibi böyle büyük bir metropol şehirde sağlık alanında gerçekten başarılarını kanıtlamış bir hastanedir. İnşallah bundan sonraki süreçlerde de bana yapılan bu hizmetlerin aynısı tüm gelen hastalarımıza yapılacağından da eminimdir. Tüm hastalarımızın da böyle bir hastaneyi tercih ederekten gönülden bu hastanede hizmet almalarını isterim diyorum ben kendilerine. Teşekkür ediyorum arkadaşlar. Çok sağ olasınız.